Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Bakan Yanık, doğalgaz yardımından anaokul yardımına kadar pek çok konuda müjde verdi. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Derya Yanık, Başkent Kulisi programında Kanal yedi Ankara temsilcisi Mehmet Eysit'in sorularını yanıtladı. İşte Bakan Yanık'ın açıklamalarından satır başları. Doğalgaz yardımı, doğalgaz ve kömür destekleri biz ısınma destekleri başlığında değerlendiriyoruz. Kömür yardımlarını uzun süredir yapıyoruz, artık doğalgaz ile ilgili de bir çalışma yaptık. Hem eğer ihtiyaç varsa ya da henüz doğalgaz ulaşmadıysa kömür yardımı devam ediyor. Biraz çerçeveyi genişleterek doğalgaz desteği de vereceğiz. bir virgül sekiz milyar lira kömür desteği verdik. Doğalgazda dört milyon haneyi hedefliyoruz. Destekten yararlanabileceklerini düşünüyoruz. Şubat'ın ikinci yarısında başvuruları alacağız ve Mart ayında destekleri vereceğiz. Yıllık dört yüz elli lira ile bin yüz elli lira arasında yardım yapacağız. Hangi başlıkta sosyal yardım yararlanıcısı olacağını belirleyeceğiz vatandaşlarımızın. Şöyle bir algı alıştırma peşindeler, oy peşinde diye, fakat biz herkese bu desteği vereceğiz. Şu anda kırk sekiz ayrı başlıkta vatandaşlarımıza destek sağlıyoruz. Bunların her birinin standartları belli. Bunda çok iddialıyız. Sosyal devletin gereğini yapıyoruz. Sadece bu dönemle alakalı değil, biz A K Parti iktidarı olarak sosyal devletin gereği olan her türlü adımı atıyoruz. Sosyal devlet olmak sadece yoksulluk ve sadece ileri derecede ağır yoksulluğun giderilmesi değildir. Sosyal devlet dezavantajlı grupların dezavantajlarını gidermek ve eşit bir düzlem sağlamaktadır. Engelliler, engelliğin dezavantajı vardır zaten. Dolayısıyla biz onun çevreye uyumunu sağlaması için ihtiyaç duyduğu desteği sağlıyoruz. Eğer bir bakım gerekiyorsa onu destekliyoruz. Engelli vatandaşları diğer vatandaşlarla eşitlemek bizim için önemli. Anaokulu desteği başvuruları yakında başlıyor. Bizim yine sosyal yardım faydalanıcısı kişilerin çocukları için yapılan destek. Biz ihtiyaç sahibi tüm ailelerin yükünü üstleniriz. Yaklaşık bir milyon çocuğumuz var. Bunun altyapısını oluşturduktan sonra Milli Eğitim Bakanlığı'nın anaokullarına devam etmek şartıyla her bir çocuk için ödemekle yükümlü oldukları tutarları biz ödeyeceğiz.
Biz doğrudan M E B'ye ödeyeceğiz. Başvuruları çok yakın zamanda açacağız. Anaokulu süreci küçük yaştaki çocuklar için önemli. Buna erişemeyen çocuklarımıza erişmeyi çok önemli buluyoruz. Öngördüğümüz sayıya da çok yakın zamanda ulaşacağımızı düşünüyoruz. dört yüz elli milyon liralık ek kaynak. Bizim sosyal yardım kullanıcısı gruplarımızın kendi içinde çok farklı segmentleri var. Bir kısmı ısınma desteği, bir kısmı eğitim yardımı gibi. Biz şu anda şunu yapıyoruz. Özellikle sosyal yardım yararlanıcısı vatandaşlarımızın hangi alanda ihtiyaçları varsa bunları tespit edip, bunların değerlendirilmesini sağlıyoruz. on beş Temmuz darbe girişiminde şehit olanların yakınlarına fon. Türkiye Şehit Yakınları ve Gaziler Dayanışma Vakfı, on üç Temmuz iki bin on dokuz tarihinde resmi gazetede yayınlanan bir kararla doğrudan Cumhurbaşkanımız tarafından kuruldu. on beş Temmuz Dayanışma Kampanyası'nda üç yüz on milyon lira toplamışız. İstanbul Beşiktaş'taki terör saldırısı sonrası düzenlenen kampanyada elli iki milyon lira toplamışız. Zeytin Dalı Harekatı'nda şehit ve gazi olan askeri personel için iki milyon lira kampanyada toplanmış. Bunların her birisi şartlı bağıştır. Vakıfta şartlı bağış şudur. Bağışlanan miktarı sadece bağışlanma amacına kullanabilirsiniz. Yani üç yüz on milyon lirayı on beş Temmuz şehit yakınları ve gaziler dışında kimseye kullanma şansım yok. Bu paraların hesaplarını bile ayrı ayrı tutuyoruz. Ödemelerini ayrı ayrı yapıyoruz. Dolayısıyla toplam üç yüz altmış dört milyon üç yüz sekiz bin iki yüz seksen dokuz T L toplanan bağış vakfa aktarıldı. Şubat iki bin yirmi iki itibarıyla hak sahiplerine toplam doksan dört milyon beş yüz altmış altı bin lira destek ödemesi vakıf tarafından yapıldı. Şehit yakınlarımız ve gazilerimiz desteklemek için aylık bin beş yüz lira ödüyoruz. Bugün itibarıyla vakfın banka hesaplarında toplam üç yüz seksen iki milyon yüz elli yedi bin yüz kırk yedi lira var. İstanbul Sözleşmesi. Şiddet maalesef dünyada, gelişmiş ya da az gelişmiş her toplumda olan, bizde de olan ama bizim de yıllardır çok ısrarlı ve samimi biçimde mücadelesini verdiğimiz bir alan. Hiç bıkmadan bu mücadeleyi de vermeye devam edeceğiz. Kadına yönelik şiddet, çocuk ve aile gibi başlıklar bir ideolojik tartışmanın, bir ideolojik atışmanın aracı ve aparatı olmayacak kadar önemli başlıklardır. Buradan ideoloji yapılmaz, buradan siyaset yapılmaz. Burası çok özel ve önemli bir alan. Dolayısıyla şiddetle mücadelede samimi olan herkese kapımız açık. Biz bakanlık olarak bu konuda mücadele etmek isteyen herkese kapımızı açık tutuyoruz.
Bununla mücadele etmek için hepimizin samimi ve dürüstçe çabamızı ortaya koymamız lazım, diye ifade etti. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden ve sosyal yardım desteklerinden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.